Bu dünyaya gelen kişi ölenleri görmez misin? Kara toprak seni bekler, dar kabire girmez misin? Kara toprak seni bekler, dar kabire girmez misin? Ölüm var, ölüm var, ölüm var, ölüm var. Son durak kara toprak, sen de ölürsün bir gün. Ölüm var, ölüm var, ölüm var, ölüm var. Son durak kara toprak, sen de ölürsün bir gün. Aldanırsın boş dünyaya, güvenme mülk evladına. Uzatırlar musallaya, sen de bir gün ölmez misin? Uzatırlar musallaya, sen de bir gün ölmez misin? Ölüm var, ölüm var, ölüm var, ölüm var. Son durak kara toprak, sen de ölürsün bir gün. Ölüm var, ölüm var, ölüm var, ölüm var. Son durak kara toprak, sen de ölürsün bir gün.